Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu güzel yazmaya çok güzel bir model hazırladım. Bugünkü modelim çok kolay, güzel bir model hanımlar. Numarası olan iplerimi veriyorum. Hardal sarısı kırk bir numara. Koyu su yeşili üç yüz altmış dokuz numara. Yazmamın zemin renginden krem rengim var. İplerim altın başak. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum hanımlar. Zürafaya ipimi sabitleyerek başlıyorum. Başlangıçta dört tane zürafa yapıyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane zürafa yaptım. Baştaki zürafanın içerisinden ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Zürafanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batarak düğüm atıyorum. Pırpırın boşluğundan içerisine batarak küçük bir pırpır yapıyorum. Yuvanın içerisine iniyorum. İnerken düğümümden az bir miktar bol bırakıyorum. İpimi başa alarak düğüm atıyorum. Boşluğun içerisine batarak kenara kenar pırpırı yapıyorum.
Yuvanın içerisine iniyorum. İpimi başa alarak düğüm atıyorum. Boşluğun içerisine batarak pırpır yapıyorum. Yuvanın içerisine iniyorum. İpimi başa alarak düğüm atıyorum. Boşluğun içerisinden batarak kenara kenar pırpırı yapıyorum. İpimi çekerken sağa doğru çekiyorum. Pırpırlarımın düzgün olabilmesi için. Zürafanın içerisine batıyorum. Dört tane pırpırlı bir yaprak yaptım. Şimdi bir yanındaki zürafaya batarak ipimi indiriyorum. Buraya bir tane zürafa yapıyorum. Zürafanın içerisinden ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Başa kadar getirdim. İçerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batarak düğüm atıyorum. Zürafanın içerisine batarak sinek kanadı yapıyorum. Zürafanın içerisine batarak küçük pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batarak düğüm atıyorum. İkinci sinek kanadını yapıyorum. Eşit olması için ipimin fazlalığını alıp ileri geri yaparak eşit olmasını sağlıyorum. Bu şekil hazırladım hanımlar. Şimdi ara yolunu yapıyorum. Zürafa yaparak ipimi indiriyorum. Bir, iki, üç, dördüncü zürafayı yapıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sekizinci zürafadan ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Tekrar bir tane daha yaprağımı göstereyim. Bu yaprağımın kenarına dört tane pırpır olacak şekilde yaprağımı hazırlıyorum. Modelim o kadar kolay ki hanımlar, herkes kolaylıkla yapabileceği bir güzel bir model. Evet, böyle yaprağımı hazırlıyorum. İğne oyası yapmak çok keyif verici hanımlar. Keyifle yapıyorum. İğne oyasını çok seviyorum. İğne oyası yapmayı. Bu yaprağımı da tamamlıyorum. Dört tane pırpırımı hazırladım. Sağa doğru çekiyorum.
Zürafanın içerisine batarak ipimi indiriyorum. Yaprağımı da tamamlamış oldum. Bir yanındaki zürafaya batarak buraya da zürafa yapıyorum. Zürafanın içerisinden ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Bu içerisine de iki tane sinek kanadı yapıyorum. Bu sırayı yapayım, döneyim hanımlar. Birinci sırasını bu şekilde hazırladım hanımlar. Şimdi çiçeğini yapmaya başlıyorum. Baştaki sinek kanadına bir düğüm atıyorum. İpimi düğümün arasına gizledim. Sıkı bir düğüm atıyorum. Düğüm görüntüsü olmuyor. Kesme gibi bir sıkıntım da olmuyor hanımlar. Bu şekil yaptım mı? Bir yanındaki sinek kanadına batarak buraya yuva hazırlıyorum. Yuvanın içerisinden ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. İçerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batarak düğüm atıyorum. Yuvanın içerisine inerek ipimi indiriyorum. Tekrardan yuvanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batarak düğüm atıyorum. İkinci pırpırı yapıyorum. Halka şeklinde iç içine gelecek şekilde üst üstüne. Yuvanın içerisine iniyorum. Modelim o kadar kolay ki hanımlar. İçerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batarak düğüm atıyorum. Yuvanın içerisine batarak ipimi indiriyorum. Bu şekil narin, çok kolay bir çiçek hazırladım.
Bir tane de diğer rengimle hazırlayayım. Bir tane de farklı renkle hazırlıyorum. Sinek kanadının içerisine ipimi sabitleyerek başlıyorum. Bir yanındaki sinek kanadına batarak buraya yuva hazırlıyorum. Yuvanın içerisinden ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Burası iki kat oluyor. Yuvanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batarak düğüm atıyorum. Yuvanın içerisine inerek sinek kanadını tamamlamış oluyorum. Küçük minik bir sinek kanadı. Yuvanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batarak düğüm atıyorum. İkinci sırada iç, üst üstüne iç içine gelecek şekilde iki tane halka yapıyorum. Yuvanın içerisine batarak bir tane daha küçük olacak şekilde sinek kanadı hazırlıyorum.
Diğer çiçeğimi de hazırlayayım, döneyim hanımlar. Modelimi tamamladım, döndüm hanımlar. Son hali böyle olacak. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir yaparsınız bu modelden hanımlar. Modelim çok çok kolay. Modelimin bir de arka yüzünden göstereyim. Soldan sağa gelenler için. Çok beğenerek yaptığım bir model. Bir de yazmamın üzerinde tutayım. Yazmamın içerisindeki renk uyumu. Krem rengi yazmayla çok uyumlu bir model hanımlar. Böyle bir modeli ben yapıyor olsaydım çok çok kolay. Bu şekilde malzemesi karşı tarafa ait. üç yüz elli T L'lerde yapardım. Çok kolay bir model. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.